Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yepyeni görüntüleri sizler için derledim. Özçivitler ailesine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Bildiğimiz gibi güzel oyuncu Fahriye Evcen artık ekranlara geri dönüyor. Burak Özçivit ise başrolünde oynadığı Kuruluş Osman dizisinin sezon final çekimlerini çekti bitirdi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.